Hepinize tekrardan selamlar dostlarım. Ben Armir. Zaten beni biliyorsunuz. Bobby 1545 ailesi deyince aklınıza kimler geliyor? Büyük ihtimalle birçoğunuzun aklına Kevin gelebilir, Anna gelebilir, hatta ve hatta Spor bile gelebilir. Fakat bunlardan daha güçlü bir efsane bulunuyor dostlarım. Güçlü olmasıyla birlikte de dostlarım Bobby 1545 efsanesiyle yani bir benzerlikleri de var. Dış görünüşü olsun, özellikleri olsun bunların hepsinin göstergesi oluyor. Dostlarım ilk önce söylemeliyim ki bu efsane biraz sapık. Evet, öyle deyince biraz değişik oldu fakat dostlarım şimdi diyeceklerimden anlayacaksınız. Eğer bu efsane yani Chris 1545 dostlarım sunucunuza ya da dünyanıza gelirse size dostlarım chatten saçma sapan sorular soruyor. Mesela nerede yaşıyorsun ya da kaç yaşındasın ya da senin özel bilgilerini öğrenmeye çalışıyor. Hatta ve hatta dostlarım ona özel bilgilerinizi söylemezseniz ya da ona dostlarım yalan söylerseniz bu durumlara kızıyor. Dostlarım burada 2 dakika videoyu durduruyorum. Bildiğiniz gibi bu tarz bilgiler toplamak, sizlere sunmak falan cidden beni yoruyor. Sizlerden de 2 saniyenizi almaz dostlarım. Abone ol tuşuna bir osuruk atarsanız, like tuşuna da tekme tokatlarsanız dostlarım beni çok ama çok mutlu edersiniz. Her neyse dostlarım, daha fazla video uzatmadan hızlısından bu psikopat efsanenin hikayesine devam edelim. Ve dostlarım kızdıktan sonra da sinirli haline dönüşüyor. Zaten şu an sinirli halini görüyorsunuz dostlarım. Yani Bobby 1545'in sinirli haline çok ama çok benziyor. Dediğim gibi dostlarım Chris 1545, Bobby 1545 gibi bir efsane. Yani sinirlenince bile dostlarım yıldırım çarptırıyor. Sonrasında Bobby 1545'e benzeyen bir sinir karakterine dönüşüyor. Ve şu an ekranda da görüyorsunuz dostlarım, ona yalan söylerseniz eğer sizin bütün gerçek bilgilerinizi biliyor dostlarım. Mesela şu an <laughs> gördüğünüz gibi ekranda var. Yani ilk başta dostlarım oyuncu yani yalan söylüyor. Çünkü özel bilgilerini Chris'e paylaşmak istemiyor. Ve dostlarım ona yalan bir ad söylüyor. Mesela adı neydi dostlarım şu an hatırlamıyorum fakat yani adı yerine başka bir ad söylüyor. Ve dostlarım Chris de diyor ki yalan söyleme, senin adın şu bu diyor dostlarım. Yani ekran kaydı alan oyuncu da dostlarım yani cidden çok pis ürperiyor. Dediğim gibi dostlarım bu kadar psikopat yani sıkıntılı bir efsane. Yani sizler neler düşünüyorsunuz, yorumlara uçun dostlarım. Hadi diyelim dostlarım Chris 1545 efsanesiyle arkadaş oldun. Yani her türlü şeyi falan kabul ettin. Chris 1545 ile arkadaş oldun. Arkadaş olduktan birkaç dakika sonra dostlarım garip garip ürpertici ürpertici hareketler yapmaya başlıyor. Mesela dostlarım bunların büyük örneklerinden birisi haç işareti yapması. Fakat bu haç işareti dostlarım lapis bloğu ve redstone bloğundan oluşuyor. Ve artı olarak da bir de redstone meşalesinden dostlarım.
Zaten şu an ekranda resmi var. Görüyorsunuz dostlar, nasıl bir psikopat efsanesi artık. Yani siz de sizin özel bilgilerinizi öğrenmeye çalışıyor. Sonra siz de birkaç dakika arkadaş olduktan sonra da yani ürpertici ürpertici garip garip hareketler yapıyor. Ve artı olarak da dostlarım bu varlığında bir sinir noktası var. Mesela dostlarım aklınıza Bobby 1545 efsanesi gelsin. Hani Bobby 1545 efsanesi onun zoglinlerini öldürünce falan sinirleniyor ya. Bu da dostlarım yani direkt ya hayvanlarla falan bir ilgisi yok fakat kendisine Bobby 1545'in çakması falan denilince sinirleniyor. Yani dostlarım adam Bobby 1545'e yani yakın, hatta daha güçlü olabilir. Ve onun da böyle bir sinirlenme noktası var dostlarım. Eğer işte o şekil bir şey derseniz de sizin dostlarım birazdan değineceğim oralara. Değineceğim yer ise dostlarım özellikleri. Zaten özelliklerinden ne yapacağını anlarsınız. Birinci özelliği dostlarım Bobby 1545 gibi ışınlanma özelliği var. İkinci özelliği ise dostlarım ilk başta oyununuzu donduruyor. Sonrasında da dostlarım oyununuzu çöktürüyor. Direkt dostlarım oyununuz donuyor. Yani donarken de ne olduğunu anlamıyorsunuz. Bir anda da oyununuz çöküyor. Yani forum sitesinde bu şekilde belirtmişler. Dediğim gibi dostlarım çok fazla bilgi yoktu elimde. Yani ben de bunları çıkarabildim. Sizler bu efsane hakkında neler düşünüyorsunuz? Teorileriniz falan varsa yorumlara uçun dostlar. Ben burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.